Aşağıya indirin kolunuzu.
Bir günde iki yüz yirmi dört kişiyi aşıladı. Günün yorgunluğunu sosyal medya hesabından paylaştığı fotoğrafla anlattı. Sabire hemşirenin aşı mesaisine Sağlık Bakanı Fahrettin Koca da kayıtsız kalmadı. Onun mesajını alıntılayarak bu fedakarlıklar unutulmayacak notuyla paylaştı.
Aşırı derecede bir aşıya rağbet vardı. Bu bizi çok mutlu etti zaten. Onun yorgunluğuyla alakalı bir paylaşım yapmıştım. Sayın Bakanımız Fahrettin Koca'nın bunu fark etmiş olması, alıntılayıp paylaşmış olması beni ziyadesiyle mutlu etti.
yirmi dört yaşındaki Sabire Elen, Karşıyaka Semt Polikliniğinde görev yapıyor.
Emeklerimizin görülüyor olması çok güzel çünkü biz burada kocaman bir aileyiz gerçekten. Bunu klişe olarak söylemiyorum. Doktorundan, radyoloğundan, hemşiresinden, temizlik personeline kadar koskocaman bir aileyiz.
Sabire hemşire sırası gelen tüm vatandaşlara aşı olma çağrısı yaptı.